Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Bugün köpeklerimize tekrardan yemek videosu paylaşacağız. Yemekleri nasıl temin ediyoruz, nasıl yapıyoruz onunla alakalı bilgi vereceğiz ve e, yavrularımız var. Yavrularımıza iç, ilk iç parazit uygulaması e, yapacağız. Bunun hepsini hep birlikte Allah'ın izniyle izleyip göreceğiz. Köpeklerimize ne veriyoruz? Buraya yakın çekim al. Gördüğünüz gibi kemik suyu, ekmek karıştırıyoruz. Bazen büyükbaş, küçükbaş çiftli olan arkadaşlarımız var. Gidip ölü hayvanlarını alıyoruz. Ve köpeklerimiz sürekli bu şekilde bağlı değiller arkadaşlar. Güzel köpeklerimizden görseller verelim dedik. Allah nasip ederse bunların bütün yavrularını bırakacağız. Şöyle gel. Ay. Köpeklerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Efendi, uslu, akıllı. Son derece safkan köpekler. Birisi geldi herhalde. Kim o? Bizlik bir şey yok. Neyse. Gördüğünüz gibi kangal köpeğini artık anlatmaya gerek yok. Köpeğin duruşundan karakterini ve cesaretini çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Yaşlı bir dişimiz. Yaşlı olmasına rağmen diş yapısını görüyorsunuz. Dumanı zaten biliyorsunuz. Dumanın da dişleri kırıldı. Yaşlandıkça azıtıyorlar. Yani durumlar bu şekilde. Şimdi köpeklerimize iç parazit uygulaması yapacağız. Ya bugün şey çok dikkatimi çekti. Paylaşmak isterim bunu sizinle kesinlikle. Benim yıllardan beri her sabah evin çöpünü atarken ee, bir tane kedi var. Yaklaşık beş altı aydır görüyorum. Bir sürü kedi. Onlara yemek veriyorum. Bunu da gösteriş olsun diye söylemiyorum. İçlerinde bir tanesi var arkadaşlar. yedi sekiz tane kedi var. Beni gördükleri zaman hepsi dibime geliyorlar. Hepsi bana yanaşıyorlar. Ama o hiçbir zaman benim yanıma gelmiyor. Yemek verirsen yiyor, vermezsen kesinlikle minnet etmiyor. Yani e, başkasının sarayında, başkasının yalakalıkla başkasının yemeğini yemektense çöpten kendi ekmeğimi kendim çıkartırım derdinde kedi. O benim çok dikkatimi çekti ve suratındaki asalet onun çok farklı. Yani böyle hayatını kendi kazandığı için e, suratı çok dikkatimi çekti benim. Bunu da sizinle paylaşmak isterim. Şimdi yavrularımız var. Yavrularımıza iç parazit uygulaması e, yapacağız Allah'ın izniyle. Bunu da sizinle paylaşacağız hep beraber. Bunları bağlayalım yerlerine.
Arkadaşlar, özellikle bu dişiyi çok beğeniyorum. Çok asil ve güzel bir köpek. Yani göz bebeğim oldu desem yeridir. Allah nasip kısmet ederse <coughs> dumanla bunu eşlediğim zaman Kangal adına çok güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. Çünkü karakteri olsun, suratındaki ifade olsun. Ya köpek resmen kendine bağlıyor ya böyle. Yani beni karakterimden ötürü sev diyor. Yalakalığımdan ötürü beni sevme diyor köpek. Bunun da burasında bir enfeksiyon vardı. Antibiyotiklerini vuruyoruz bunun. Birazdan da vuracağız. O görseli de paylaşacağız. Deri altı on gün boyunca. Burası bu şekilde şişti arkadaşlar. Enfeksiyon vardı. Maalesef ki sürüden gelen köpeklerin çoğunda enfeksiyon benzeri şeyler oluyor. Maalesef ki bizim insanımız da köpeğe çok değer vermediği için, bu tür şeyleri çok önemsemediği için herhangi bir tedavi uygulamıyorlar. Bize geldiği zaman resmen Allah için baştan aşağı kaportayı değiştiriyoruz. Bunu bağlayalım. Sonra yavrularımıza geçelim. Arkadaşlar, bunu bilmeyeniniz yoktur. Kontil, çocuklar için de eczanelerde çok rahat bulabileceğiniz parazit şurubu. Genelde insanlar için kullanılıyor ama hayvan sağlığında da kullanıldığı için önceden Citrax vardı. O artık satılmıyor hiçbir yerde. Biz bulamıyoruz. Kontil veriyoruz. Bunu vermemizin sebebi, sıvı olarak vermemizin sebebi, parazitin hapını attığın zaman köpek daha çok ufak olduğu için sindiremiyor ve karnı şişiyor. Ee, sıkıntılar yaşıyor. Sıvı olduğu için bu sıvıyı çok rahat bir şekilde sindirip ve çok faydalı bir e, işlem görüyor. Aferin benim oğlum. Aferin lan. Benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum, benim oğlum. Aman hani oğlum. Hani baba. Gel, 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 gel. Aferin benim oğlum. Aferin. Kendini mi seveyim? Kendini mi seveyim? Hı? Gel oğlum, gel, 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 gel. Aferin size. Size aferin. Aferin kızım. Aferin. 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 Bunları yaşamak lazım. Anlatmayla olmuyor. Ne kadar anlatırsan anlat. Hepsi boş. Yaşayacaksın, göreceksin. Hmm, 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 hmm. Benim oğlum. Hmm, hmm.
Koy bakayım onu. İnli mi elini? Koy bakayım buraya. Koy böyle. Ha? Koy. Gel sen de. Duman gel bakayım oğlum. Duman. Gel gel gel. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Aferin sana. Aferin. Tüy döküyorsun. Mahvettin üstümü. Zaten çok temiz de değildi. Duman. Hani oğlum? Hani oğlum? Hani? Hani? Gel. Karnım acıktı gel. Yersin sonra gel. Gel lan. Yersin sonra yersin yersin yersin. Yersin. Sana yersin. Ama da güçsüzsün ha, hemen de yatıyorsun. Hı? Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Benim oğlum aferin benim oğlum. Aferin. Arkadaşlar bu su dişimiz yavrularımızın annesi. Aynı zamanda da altında iki tane eneğimiz var. Farklı dişiden olma. O bakamadığı için bunun altına koyduk. Gayet güzel bakıyor. Çok güzel bir anneliği var. Çok karakterli bir köpek. Sevdiğim bir köpek. Şimdi ee, şöyle yavruları da gösterebilirsin. Görüyorsunuz iki tanesi küçük, iki tanesi büyük. Büyükler suyun, küçükler başkasının. Şimdi arkadaşlar yavrumuz on ne onu yirmi yirmi günlük falan. Hatta yirmi iki günlük, biz geç kaldık. iki gün yirmi günlükken bu uygulamayı yapmamız lazımdı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ağzını açıyoruz. Bir saniye. Şu şekilde ağzını açıyoruz. Bir cc olmak kaydıyla bunu sıvı olduğu için geri atamaz kolay kolay. Şimdi diğer kardeşine. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kızım? Gördüğünüz gibi ağzını açıyorsun. Şöyle şuraya da tutarsanız sağa sola oynayamaz. Ağzından sıkıyorsunuz. Dışarı atamıyor. Hap gibi olmuyor. Sıvı olduğu için. Eniklerimizde parazit uygulaması bu şekilde. Aynı zamanda eniklerimiz yirmi günlük olduğu zaman yirmi güne kadar bunu annesi arkasından çıkartıp atıyor. Ama arkasında parazit birikintileri şu şekilde görüyorsunuz.
Fazla bir şey çıkmadı. Ben bunları bir hafta önce falan sıkmıştım. Görüyorsunuz parazitleri sarı sarı. Bu da köpeği çok rahatsız ediyor. Bu hiç ağlamıyor, görüyor musun? Aynı şekilde bu da. Hı. Gördüğünüz gibi bu işlem de bu şekilde arkadaşlar. Köpeklerimizin yemeklerini verdik. Yavrularımızın parazitlerini yaptık. Keyfimiz yerinde. Bunlar tok olduğu zaman biz de mutlu oluyoruz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kelimeyi çok kullanmam ama güzel videolar yapacağız inşallah. Doğaçlama. Her zaman kendi köpeklerimizi çekerek, bazen ara sıra arkadaşlarımızın yanına gidersek onlarınkileri de çekeriz. Daha ilerleyen zamanlarda planlı bir şekilde doğaçlama olarak kafa kamerası alarak günlük köpeklerle nasıl yaşıyorum, köpeklerle günüm nasıl geçiyor, nasıl emek veriyorum, onunla alakalı videolar çekeceğim. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.